Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk Ebola hastasının çocuklarla temasta bulunduğu ortaya çıktı. Yetkililer Teksas eyaletindeki dört farklı okuldan beş çocuğun gözetim altına alındığını bildirdi. Adı açıklanmayan Ebola hastası ise yirmi sekiz Eylül'den bu yana Teksas'taki Presbyterian Hastanesi'nde tedavi altında. Hastanenin doktorlarından Jennifer Fisher, Amerika'daki her hastanenin Ebola için hazırlığını yapması gerektiğini fakat genel bir tehdidin söz konusu olmadığını söylüyor.
Every hospital in the United States needs to be prepared. Um, it is possible that we will get more cases in the United States, but again, there is no risk to the general public.
Doktorlar her ne kadar tehdit yok da deseler Amerika Birleşik Devletleri'ni Ebola korkusu sarmış durumda. Özellikle ülkedeki ilk Ebola hastasının çocuklarla temasta bulunduğunun ortaya çıkmasının ardından Teksaslı veliler çocuklarını okuldan almaya başladı.
I was scared. I want him here. I'd rather him be at home where that I know he's safe, you know, in the house and safe until they get it under control.
Çok korktum. Çocuğumun burada kalmasını istemiyorum. En azından evde güvende olacaktır. Her şeyin yoluna girdiğini görmeden onu okula göndermeyeceğim.
Or make sure everything's good, you know, before he comes back.
I was just wondering why she came.
Annem niye okula geldi diye merak ediyordum.
When she told me, I got like really scared.
Olanları anlatınca çok korktum. Eve gittiğim için mutluyum.
So I'm kind of happy I'm going home.
Başta Liberya olmak üzere Sierra Leone ve Nijerya'da oldukça hızlı yayılan ölümcül Ebola virüsü halen kontrol altına alınabilmiş değil. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre bu ülkelerde yaklaşık yedi bin Ebola vakası tespit edildi, üç bin üç yüzden fazla kişi ise yaşamını yitirdi.